Merhaba. Bugünkü videomda PIC 184550 ile LCD üzerinde karakter veya cümle yazdırmayı göstereceğim. Bunu yaparken de LCD kütüphanesi, yani hazır kütüphaneden yararlanmak yerine kendi kütüphanemizi oluşturarak devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi LCD'nin D4, D5, D6, D7 uçlarına PIC'imizin D4, D5, D6, D7 uçlarına bağladım. Register select olan RS girişine RD0, Enable'a RD1 bağladık. Master clear ucuna artı bir voltaj verdik. Osilatör değerlerim 20 MHz'e ayarladım. Dediğim gibi simülasyonda fark etmez ama pratik uygulayacağımız zaman bunu uygulamanız gerekmektedir. Daha sonra MPLAB programını açtığımda konfigürasyon ayarlarında hani alışkanlık olsun diye bunu 5 yaptım. Yani bu USB ile çalışma mantığına göre ayarladım. Resim videoda da gördüğünüz gibi PLL'de 5, USB'de 2 olarak ayarlandı. Şimdi bu kütüphanemizin oluşturmaya başlarsak bunu bir silelim. Mesela LCD header dosyamızı ilk önce buraya bir ekleyelim. Daha sonra definition define rs lat D0 define enable D1 ucuna. Sonra LCD'mizin başlangıç ayarlarını ve yazma ayarlarını yapmak için fonksiyonlar oluşturuyoruz. Sırasıyla fonksiyon kurulum 1, fonksiyon komut, char komut 1, void yazma, char yazma 1, void cümle, char yazma 2. Şimdi bunları teker teker sırasıyla header dosyamızda tanımlıyoruz.
Bunları silelim. Sonra komut işleminde ya ilk önce bizim komut yollamamız gerekiyor. Bunun için LCD datasheet'ini açalım. LCD datasheet'ini açtığımızda gördüğünüz gibi incelediğimizde write okuma yazma girişi, register işte yazma mı yapacaksın, komut mu yollayacaksın, işte besleme voltajları, data uçları gözükmekte. Diyagramda gördüğünüz gibi enable'ı bir aktif hale getiriyor, sonra bir konumu veriyor, sonra sıfır konumu veriyor. Bunu yapan register işte komut yazacaksan sıfır ayarlıyor, öbür türlü 1'e ayarlamakta. Yazma okumayı da şekilde gördüğünüz gibi. Bunun için de belli bir saniye olarak geciktirmeniz gerekmektedir. Ben 2 milisaniye vereceğim. Şimdi ekran temizlemek için gördüğünüz gibi 1 yani yazalım bunu. Daha sonra imlecin başlangıç durumuna gelmesi için ID olayını görüyoruz, arttırma olayını. Yani 2, 6, 4, 6, 2, 6 yapar. 6 yapar. Burada da gördüğünüz gibi ekranı açmak D komutudur. 1 verirsek 8, 4 daha 12, bunlara fare yanmasın veya imleç olmasın diyorum. C. Tekrar açarsam shift yazdırma komutu. Bu da 1, SC'miz display shift değil. 1, 4 yapacağım bunu da. Yani sağa doğru kaysın.
Daha sonra geldik display'in işte kaç satır olacağını, kaç veri olacağını. Biz burada 4 tane portu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane port. Onun için gelelim DL'yi 0 yapacağız. Bu DL 0, tamam. 2 yapacağız ilk başta. Sonra fonumuz fark etmez ve 0 dolu 5x7'lik olur. Satırımız 2. O zaman bunun değeri bizim 0, 2, 8 yapacağız bunu. Şimdi komut ayarlarımızı yazdık. Daha sonra komut göndermek için gördüğünüz gibi bunları göndermem için RS'nin 0 olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu sırasıyla yazmaya başlarsak port D eşittir komut 1 çarpı 0xfx. Sonra RS'miz 0. Enable'ımızı 1 yapıyoruz. Şimdi aktif yaptık. 2 milisaniye başladık. Sıfıra çektik. Aynı şekilde son değerlikli, düşük değerlikli 4 biti göndermek için de yapacağız bu işlemi. Bunu da şöyle yapacağız. E1 bunu 4 bit kaydıracağız. Gördüğünüz gibi komut yazma işlemimiz böyle oldu. Daha sonra yazmak için de 1 yazıyoruz. Bunu tekrar kopyalayalım, yazmaya getirelim. Yazmamızda register select'imiz 1. Tabi yazma bunların işte alacağı şeyi değiştireceğiz. Bunu da yapmış bulunmaktayız. Bunu silelim. Şimdi cümle yazacağız. Cümlede bu özelliği kullanacağım. Son karakterin null olması özelliğini kullanacağım. Bunu yazarsam bir int eşittir 0 wire komutu, sonra yazma 2 E0. Tabii ki teker teker kullanıcı göndereceğimizden yazma eşittir, eşit değil pardon. Tamam. Bir derleyelim, bir hata verecek mi program? Bir yerde hata verdi. XTEL frekansını kullanmadığımızdan dolayı hata verdi. Direkt gelelim bunu buraya tanımlayalım. Herhangi bir hata gördüğünüz gibi olmadı. Şimdi bakalım şeyimize. Eğer bir sonraki videoda buton yapmayı düşünüyorum. RB'mizde analog bir uç var. Analog giriş. Onu dijital yapalım. Karşılaştırıları da kapalım. Çünkü böyle bir işlem yapmayacağız. Tris T uçlarımızı burada, pardon şeyi unuttum. Burada lat D diyeceğiz. Çünkü 10 şeyde. Daha sonra bir deneyelim kurulum. LCD kurulumu yapıldı. Sonra adres yollayacağız biz buna. Şimdi datasheet'imize tekrar bakalım. Her zaman adreslerimiz mesela bir yazalım. Bakalım çıkacak mı?
Bu bit 4 satırlının bir adresi olmakta. Ben komut yollamam için ilk önce komut 80 yazdığımda, komut 80 yazdığımda, çünkü burada bakın data read'de M biti şey yaptığımda, yani komuta yazma, yani burada gördüğünüz gibi 8'e denk gelmekte. 8'den sonra herhangi bir ekleyeceğim durum benim buradaki herhangi bir bloğa veri yazmamı sağlamaktadır. Onun için bu bloğa veri yazmam, yani 00 bloğuna veri yazmam için komut 0x80 yazma B. Bir bakalım yazacak mı? Pardon, çünkü şeyini eklemedik. Bilgisayarıma gelelim. Kullanıcılar. Bakalım herhangi bir yazıyor mu PIC'imiz? Yazıyor. Karakterimizi değiştirelim. A yapalım. Sonu da yazıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Cümle yazalım isterseniz. Merhaba. Tabii bir ekleyelim. Gecikme ekleyelim. Merhaba. Merhaba, merhaba. Tabii bu her bir saniyede otomatik olarak yazacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonrakinde analog dijitalden okumayı göstereceğim. Kolay gelsin.